Şimdi bu anayasa konusu çok enteresan, girift bir konuya dönüştü. Yani Türkiye'de biliyorsun bizim şu anda hala kullandığımız anayasa 82 Anayasası. Ama teoride 82 Anayasası. Yani 82 Anayasası'nı biz o kadar çok değiştirdik ki o büyük değişiklikler 2010 referandumu ve 2017 anayasa referandumu ile birlikte aslında anayasayı biz de yine ara ara böyle bazı maddelerde değişiklikler yaparak delik deşik ettiler adeta anayasamızı. Ve anayasanın ruhuna baktığın zaman, anayasanın söylediğine baktığın zaman Türkiye Cumhuriyeti devlet yapısına ve vatandaşına zararı olabilecek bir anayasa ortada yok. Ama işte AK Parti sürekli bu anayasa gündemini masaya getiriyor. Isıtıp ısıtıp önümüze koyuyor. Burada başkaca bir meselenin olduğunu anlamamız lazım. En temel hikaye bu. Şimdi Türkiye'de vatandaşın derdi anayasa mı yoksa vatandaşın derdi geçim problemi mi? Vatandaşın derdi açlık mı, sefalet mi, yoksulluk mu? Hükümetin içine baktığın zaman anayasaya ilişkin bir kanat diyor ki birinci maddeden, ki Hayati Yazıcı Genel Başkan Yardımcısı, birinci maddeden son maddesine kadar anayasayı ele alacağız. Gerekli olan değişiklikleri yapacağız. Ne demek? Yani birinci maddeden itibaren demek ne demek? Şimdi AK Parti'nin iki tane derdi olabilir. Niye iki tane derdi olabilir diyorum? Çünkü 82'den beri kurulmuş anayasanın zaten birçok maddesi değiştirilmiş. Anayasamızın kaç tane maddesi var? 177 tane maddesi var 82'deki anayasamızın. Bunun 143'ü zaten değişmiş. Kalmış 34 tane madde. Şimdi bu anayasa birinci maddeden itibaren değişeceğiz dediğin ya 143'ünü zaten değiştin. Kaldı geriye 4 tane madde aslında. Anayasanın değiştirilmesi, teklif dahi edilememesi gereken 4 tane madde. AK Parti'nin, hükümetin bununla bir derdi olabilir. Öte yandan şöyle bir şey de yapıyor olabilir. Bu da çok kritik bir burada bir oyun. Şimdi AK Parti %50 artı 1'i artık alamadığının, alamayacağının büyük oranda farkında. Bakıyorsun muhalefet de aslında %50 artı 1'i yakalama konusunda endişeli. Çünkü onlar için de çok zor bir hedef. Dolayısıyla burada çıkarların uyuştuğu, çıkarların birbirine örtüştüğü bir sonuç ortaya çıkıyor. Ne bu? Ya biz bu %50 artı 1'den kurtulalım. Şimdi Cumhurbaşkanı şunu yapabilir. Biz %50 artı 1'den kurtulmak için muhalefete bir parlamenter sisteme dönüş havucu uzatabilir. Muhalefet de kendisi de 50 artı 1 yakalayamadığını bildiği için ya bak biz parlamenter sisteme dönüş için anayasa değişikliğine evet diyoruz diyerek o havucu yiyebilir. Ve Cumhurbaşkanı aslında kendi iktidarını devam ettirebilmek için anayasa değişikliğine muhalefetle birlikte adım atabilir. Türkiye'nin aslında önündeki en büyük senaryo, en doğru senaryo diyelim, bu senaryodur diyebiliriz. Sayın Bahçeli ile Sayın Erdoğan'ın aslında hukuku çok iyi görünmüyor. En son malum Fenerbahçe Spor Kulübü Başkanı Sayın Ali Koç'un Devlet Bahçeli'ye, Sayın Bahçeli'ye bir ziyareti oldu. Orada arkada bir saat, 17.25'te durmuş bir saat. İşte geçmişte bununla ilgili bir röportajı oluyor Sayın Bahçeli'nin. Çok gündeme geliyor o saat konusu falan.
Yani aslında oradan hükümete bir mesaj veriyor. Sayın Bahçeli de sürekli bir subliminal mesaj <laughs> verme eğilimine sahip.
Evet.
Neden onu da anlamış değilim. İşte fotoğraf veriyor. Elinde yüzük, elinde dosya. 17-25. Yani çık açıktan söyle biz de rahatlayalım gibi bir şey insanın aklına geliyor. Ama artık o da bir yöntem. Bizi çok ilgilendirmiyor. Saygı duymak lazım. Ama bu yöntem iktidara sürekli bir sopa gösterme. İktidara niye sopa gösterir? Şimdi bunu sormak lazım. Her şey çok güzel değil mi? Siz çok güzel bir ittifak içinde değil misiniz? Ülkeyi paylaşmış yönetiyor değil misiniz? Böyle görünüyor dışarıdan. Ama demek ki ne var burada? Sayın Cumhurbaşkanı MHP kadrolarından sıkılmış olacak ki bunlardan uzaklaşmak istiyor. Hani buna amiyane tabirle paçayı kurtarmak istiyor diyelim. Her paçayı kurtarmak istediğinde bir adım atma çabası ortaya çıkınca Sayın Bahçeli sübliminal bir mesajla karşımıza çıkıyor. Burada nasıl paçayı kurtarırsın sorusunun anayasa değişikliğiyle bağlantılı bir cevabı var. Nasıl paçayı kurtarırsın? Eğer dersen ki 50+1 alan değil, en yüksek oyu alan birinci kişi Cumhurbaşkanı seçilir gibi bir anayasa değişikliği yaparsan ne olur? Artık Sayın Cumhurbaşkanı'nın Bahçeli'ye ihtiyacı kalmaz. MHP kadrolarına, MHP tabanına ihtiyacı kalmamış olur ve bu şekilde paçayı onlardan amiyane tabirle kurtarmış olur. Bunu gören Sayın Bahçeli de, Sayın MHP yöneticileri de ne yapmış olur? Der ki, aa bizler bir saniye böyle olursa bu anayasa değişikliği falan bizim iktidardaki ortaklığımız elimizden gider. O zaman anayasa değişikliğini aklına bile getirme. Bunu getirirsen ben de sana 17-25'te gelirim. Bak daha önce de söyledim. 17-25'in mutlaka hesabını soracağız şeklinde bir mesaj vermiş olur. Dolayısıyla buradan anlayacağımız şu: ittifaklar arasında, ortaklar arasında ciddi bir güç kavgası var. İktidarını muhafaza edebilme kavgası var.